Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Garen nasıl oynanılır, Garen ne yer, ne içer onu öğreneceğiz. A'dan Z'ye Garen'in skill'leri, çıkılabilecek itemler, her şeyi ama her şeyi bu videoda bulabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Let's go. İlk başta pasifimizle başlayalım arkadaşlar. Pasifimiz şu şekilde. Garen 5 saniye boyunca rakiplerinden herhangi bir skill yemezse eksik canının %4 kadarına eşdeğer can yeniliyor arkadaşlar. Bunu şu şekilde göstereceğim. Karşı rakip kuleden hasar yiyorum. Bunu karşı şampiyonlar da bu hasarı verebilir. Bakın canım azaldı. Ve 5 saniye içinde herhangi bir şey yapmama gerek kalmadan, herhangi bir tuşa basmama gerek kalmadan Garen kendi kendine canını yeniliyor arkadaşlar. Bu da gerçekten çok önemli bir özellik. Koridorda rakibimizle birbirimize hasar verdikten sonra ikimiz de kulelerimizin altına çekilirsek rakibimiz ya can eriğini yiyecek ya da base atacak canını yenilemek için. Fakat Garen ise sadece yerinde durarak canını yenileyebiliyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir pasif, kullanılması gereken bir pasif. Oyun içinde mutlaka aklımızda kalması gereken bir pasif arkadaşlar. Birinci skillimizle devam edelim arkadaşlar. Birinci skillimiz şu şekilde. Bakın basıyorum. Kılıcımın etrafında bir ateş çıkıyor. Bunun temsili şu arkadaşlar. 1,5 saniye boyunca hareket hızı kazanıyoruz o skill'e bastığımızda. Ayrıyeten bir sonraki vuruşumuzu da güçlendiriyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Düz vurdum. Normal 71 vurdum. Bir de şimdi birinci skill'e basıp gidip kuklama vuracağım. Bakın 180 vurdum arkadaşlar. Yani birinci skill'imizi güçlendiriyor ve 1,5 saniye boyunca daha hızlı koşmamızı sağlıyor. Bir de şöyle bir özelliği var bu skill'in. Birinci skill'e bastığımız anda üzerimizde herhangi bir yavaşlatma etkisi varsa bu yavaşlatma etkilerine maruz kalmıyoruz arkadaşlar. Ya da bastık, rakip bastıktan sonra bize bir yavaşlatma etkisi gönderdi. Bu etkiye de maruz kalmıyoruz arkadaşlar. Hiç beklemeden ikinci skillimizle devam edelim. İkinci skillimiz kalkan skillimiz arkadaşlar. Bu kalkan skilli 5 saniye boyunca alınan hasarı azaltıyor arkadaşlar. Bunun ilk 1 saniyesi %60 azaltma, geri kalan 4 saniyesi ise %30 azaltma sağlıyor arkadaşlar. Yani rakibimizin bize vurduğu hasarı %60 oranında 1 saniyeliğine, %30 oranında ise 4 saniyeliğine azaltıyoruz bu skill'e bastığımız arkadaşlar. Bakın zaten bastım, etrafımda daire çıktı arkadaşlar. Bu da bu skill'in efekti.
Üçüncü skillimizle devam edelim arkadaşlar. Üçüncü skillimiz şu şekilde. Garen 3 saniye boyunca kılıcını bir kasırga misali çevirerek rakiplerine hasar veriyor arkadaşlar. Bunun küçük bir püf noktası var. Aynı Darius videomda anlattığım gibi şu dairenin uç kısımlarında, yani sivri kısmına denk getirirsek arkadaşlar rakibimize daha fazla hasar veriyoruz. Hatta bunda kritik hasar veriyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın uçtan vurduğum zaman 63 vuruyorum. İçine girdiğim zaman 45 vurdum arkadaşlar. Küçük bir şekilde gördü. Bakın son vuruş 45 yazıyor zaten hedef kuklasının üzerinde. Yani uç kısımlarından vurursak kritik vurduğumuz için daha fazla hasar veriyoruz arkadaşlar. Bu da zaten Garen'i Garen yapan skill'lerden bir tanesi. Ultimize devam edelim. Ultimiz şu şekilde. Garen rakibine son vuruş yapmak için sıçrar ve kılıcını rakibinin tam kafasının ortasına yerleştirir arkadaşlar. Bunu şöyle göstereyim. Bakın şöyle bir koyuyorum. Rakibi öldürüyorum arkadaşlar. Genelde bunu zaten son vuruş atarken kullanıyoruz ve rakibe gerçek hasar olarak gidiyor. Bu çok ciddi rakamlara ulaşıyor oyun sonuna yakın ve rakibi tilt edecek bir efekti var. Bakın şöyle bir koyuyorsunuz, sizi de havaya sokuyor ve Garen oynarken en çok zevk aldığınız noktalardan biri ulti haline geliyor. Bunu eminim çok seveceksiniz arkadaşlar. Evet, oyuna geçtim arkadaşlar. Karşımda da Garen var büyük ihtimalle, aynen o geldi. Şöyle susturdum. Ben de döndüm, o da dönüyor. Aynı bir Beyblade gibi, Beyblade savaşı gibi döne döne savaşıyoruz arkadaşlar. Yalnız onun hatası, bakın hatasının bedelini de can erini yiyerek ödüyor. Minyonlara attı skillini. Ben ise skillimi beklettim ve kendisinde kullandım. Böylelikle ona daha çok hasar vermiş oldum. Şöyle bir bekleyelim. Bakalım ne yapacak. Yine minyon attı skillini. Bekliyorum. Skill'i geçsin. Şöyle vurdum. Hop. Süper. Daha fazla hasar vermiş olduk kendisine. Şunu yer mi? Master mı aşağıda? O veledi kesiyor herhalde. Şuraya bir totem bırakayım ben. Aynen orada. Ya pusu mu atacaksın sen bana? Al geldim al. Hadi git işine bak ya. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olup like atmayı da unutmuyoruz.
Şu minyonlarımızı temizleyelim. Şöyle uyarımızı atalım. Çünkü Master oraya doğru gidiyordu. Tamam, çıktı oradan. Burada kill çıkmayacak ya. Ben mid'e gideyim. Zaten base atacağım item almak için. Bari şuradan biraz hasar çıkarayım. Alır mıyız bunu bilmiyorum da. Vurdum. Gel abi. Ultiyi de vurdum. Öl.
Kes lan!
Ölmedi. Neyse, önemli değil. Biz base'imizi atalım.
Fıtı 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 fıtı.
Garen ortada yok. Düşman kayıp attım. Diğer arkadaşlarımı bilgilendirdim. Burada düşmanımı görmediğimi söyledim. Onlar da buna göre hareket edecekler. Böyle SS'leri de unutmayın. Oyun içinde atın arkadaşlar. Bu da kulağınıza küpe olsun. Bu da aklınıza bulunsun diyelim. Şu kulenin 3 barından bir tanesini alıyorum ki bana gold gelsin. Bakın gold'umu aldım. Devam ediyorum. Bu Garen'in geleceği yok. Şu gold'u da alayım ben. Öne geçiyorum böylelikle. Devam abi. Çekileyim. Garen gösterdi de. Alırım ya kuleyi. Bir canı var zaten. Heh. Bir vuruşluk canı vardı. Oh mis. Canını da aldık. Adamın yoncasını da aldık. Can eriği mi artık? Can yoncası mı? Ne diyorsanız o. Rakibinkini yiyince çok hoşuma gidiyor ya. Adam kullanamıyor ya. Şöyle durayım, gelir mi? Gelmedi. Biz de şuraya bir totemimizi atalım. Red'ini de görelim en azından Master'ın. Geldi Master. Kesemez beni ya. Aa, Garen de buradaymış. Ne işin var lan sen burada? Bir de mi döneyim yukarıya mı? Bir de aldı ya o. Aynen. Ben yukarıya döneyim. Oo reis, burada base mi atılır ya? Gel buraya. İlk killimiz geliyor arkadaşlar. Hop. Lan. Hah. Allah'tan tutuşturulaşı oldu. O dürtecek ben de. Kaçarım ya, sıçram var. Çıktım. Yalnız öyle dayı dayı girmek de ne bileyim. Neyse Master Race. Şöyle biz base'imizi atalım. Ya dur ya, atmayacağım dur. Bu nerede? Görünmüyor. Canım yenilendi. Ah burada. Alırız abi. Ben alayım şunu. Hadi. Hadi bakayım. Böyle kovalamakla olmuyormuş değil mi?
Minyonlarımızı da kaçırmıyoruz. Minyonun gold'unu da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle fight arayayım artık ya. Şunu da alayım. Sonra gidelim aralarına girelim. Burada Garen Reis'in geleceği yok. Çok korkak oynuyor Garen. Ama şuraya bir iteyim başta. Koridor ilerlesin. Heh. Yok mu burada? Master falan da mı burada yok? Ha, oradaymış Master. Yasuo var arkada, onu alalım. Hop. Süper. İşte bahsettiğim ultinin güzelliği bu arkadaşlar. Bakın zıpladım ve kafasına geçirdim. Ertuğrul gitti. Çıkar ama. Tamam. Oradan da alır. Ben alırım. Süper. Fark etmez. Ha ben, ha sen. Şöyle biz üst tarafı itelim. Zaten bakın görüyorsunuz çok seri bir şekilde minyonları da alıyorum. Biri gelir mi yukarıya? Yukarıya gittim. Ne oldu lan? Ping'e bak abi, yerimde döndüm ya. Benim internetim şu aralar biraz sıkıntı arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse. Master yine elimizden kaçtı. Yoksa net ölmüştü orada ya. Ne işin var senin burada? Ya bir de inanıyor ya öldüreceğine. Master da hep mevzu bittikten sonra geliyor bak. Şöyle gideyim, şurada can eriği gördüm. Onu alayım. Canımı artırayım. Bakın. Haritadan kontrol edebiliyorsunuz. Bakın benim kulemin altında da bir tane var. Alınmamış. Şuradan kill çıkarırız ya. Giriyorum ben. Çıkaramadık. Ölmem herhalde. Heh. Zaten yayıncının bahtı bu. Kill gelmez abi bize. Kayıttayız ya. Kaydı kapatırız böyle 20-25 leş.
Güzel baskı kurduk. Al abi al. Ne yaptın? Bak ultiyi boşa attım bak. Herif öldü. Affetmiyor ki bizimkiler. Parçalıyorlar böyle yamyam gibiler. Bak bak. Ne yaptın sen? Alırım. Çıkarım sırayla. Hah. Ya abi ya. Beyne bak sen. Sırf beni öldürmek için adam sıçra attı ya.
Fıtı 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 fıtı.
Toplarız orayı. Bak. Hah. Ultinin son vuruş için bekletiyorum da son vuruşu vuruyorum. Adamın 1 milyonun vuracağı kadar canı kalıyor. Sonra bizimkiler alıyor. Şuradan alırım ama şunu ya. Gel abi. Gel. Gel. Hop. Tamam. Master Race. Ha, Vayne de burada. Ne yapıyorsun? Az önce bana sıçra atmıştın değil mi? Neyse. Fazla riske atmayayım. Bak ya kaçtıkları cana bak. Aslında şu an burada fight yerine koridorları da iterek sürekli minyonları yine bende kalmadı. Allah'ım. Minyonları sürekli içeriye sokarsak arkadaşlar aslında oyunu bitiririz de. Oyunu bitirme havasında değil bizimkiler de. Benim gibi. Ara ara geri çekiliyoruz. Oyun kısa sürmesin diye. Biraz uzun sürsün oyun. Şöyle canımızı aldık. Ben önden dalıyorum. Çünkü tank karakterim arkadaşlar. Bunun için önde durmam gerekiyor. Benim arkadaşlarım da arkadan hasar veriyor. Bak totem attı buraya bak. Bu Vayne bana kafayı taktı ha. Gel lan buraya. Ben de seni şöyle... Allah'ım ya Rabbim. Çıldıracağım. Yine bende kalmadı kill. Ulti attım adam aldı.
Fıtı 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 fıtı.
Alırız abi. Açıldılar biraz. Biz biraz daha geri çekilelim de gelsinler. Master da orada zaten şey kesiyor. Keserler değil mi onlar? Bakmadım mı? Kestiler zaten. Tamam.
Alırız onu. Hop. Allah'ım yine hasarım yetmedi. Gerçekten artık var ya çıldıracağım. Az önce fantaziden öldüm zaten. Sırf sıçra ulti attım da. Killer bende kalmıyor arkadaşlar. 7 asistim var ya. Görüyorsunuz ultiyi vuruyorum ardından direkt yok oluyor adam. Bizimkiler yamyam gibi. Ulti vuruyorum ben de son ana kadar bekletiyorum yine olmuyor. Şanssızlık ya. Neyse. Önemli olan kill değil zaten. Öğrenmek, güzel oynamak. Biz şu an baskı kurduğumuz için bakın midden devam ediyoruz. Aslında koridorlara gitmemiz lazım. Hatta şu an geri dönüyorum ben.
Destan yazdı. Alt kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Alt kule saldırı altında. Saldırı altında.
Yani koridoru isteydik şimdiye çoktan oyun bitmişti de. Midden baskı kurunca böyle oluyor. Neyse onlar da açıldı. Güzel oldu. Gel buraya abi. Gel Vayne. Gel. Gel. Hah. Ne oldu? Böyle sıçra atıp öldürmeye benzedi mi? Aynısı oldu mu sana? Bu da 2'de 2. Evet. Mis gibi. Gördüğünüz gibi. Yine 3'te 3 alamadık.
Yeter lan yeter! Yeter!
Teşekkürler arkadaşlar. Emeği geçen herkesin eline sağlık. Gel abi geri gel. Şöyle koydum. Master'ın psikolojisi oynuyorum şu an ya. Adam nerede gitsem üstüne atlıyorum bak. Şurada temizleyelim. Oyun bitti zaten ya. Hop. Güzel. Bakın ulti ile gerçekten neredeyse adamın %40 canını alıyorum. Tabi hero'dan hero'ya değişiklik gösteriyor bu. Şuradan can toplayalım biraz.
Çıkarır mıyız oradan? Neyse önemli değil. Ha biz ha takım ya valla. Şu an biraz kastık ama. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle güzel videolar, güzel içerikleri çekmeye devam edeceğim ben. Öğretici videolar çekiyorum. Güzel geçen oyunlarımı çekiyorum. Bunları kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar tüm videolarımı. Şöyle biraz kendime doğru çekeyim, canım az. Dal abi. Hop. Ben 3'te 3, 4'te 4 bekliyordum. Niye öyle oldu ya? Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.